Evet, alıştırmaları zaten siz çözmüşsünüzdür şimdilik. Çözemediğiniz kısımlar olursa biz burada şimdi takviye edelim. bir bölü üç, bir bölü dört. Hemen paydaya bakıyorum. üç ve dört nerede buluştular? on ikide. Burayı dört ile, burayı ne yapıyorum? üç ile genişletiyorum. dört bölü on iki, üç bölü on iki. Ne yaptı? yedi bölü on iki. Burasını iki ile genişletiyorum. Burayı bir ile genişletiyorum. dört bölü on artı üç bölü on. Ne yaptı? yedi bölü on. Pekala. beş ve sekiz. beş ve sekiz. Bunlar nerede buluştular? kırkta. Burayı sekiz ile, burayı beş ile. Ne yapıyorum burası? otuz iki bölü kırk artı yirmi beş bölü kırk. Bu da yapıyor elli yedi bölü kırk. Pekala. Burasını dokuz ile üçe bir. altı bölü dokuz, dört bölü dokuz. Ne yaptı? on bölü dokuz yaptı. sekiz ve altı yirmi dörtte buluşur. Burayı üç ile, burayı dört ile. yirmi bir bölü yirmi dört, dört bölü yirmi dört. Ne yaptı? yirmi beş bölü yirmi dört. beş ve sekiz kırkta buluşmuştu. Burayı sekiz ile, burayı da beş ile. O zaman kırk sekiz bölü kırk eksi beş bölü kırk. Ne yaptı? kırk üç bölü kırk yapmış oldu. elli beşte burayı beş ile, burayı da on bir ile ne yaptık? Genişlettik. Buradan da on beş bölü elli beş eksi kırk dört bölü elli beş. on beşten kırk dördü çıkardık. Burası da eksi yirmi dokuz bölü elli beş olmuş oldu. dört bölü bir, beş bölü dokuz. Burayı dokuzla genişlettim. otuz altı eksi beş bölü dokuz ne yaptı? otuz bir bölü dokuz yapmış oldu. Burayı dokuzla, burayı yedi ile genişlettim. on sekiz kere dokuz, yüz altmış iki eksi yirmi sekiz bölü altmış üç. Burası da yüz otuz dört bölü altmış üç oldu. Burayı üç ile, burayı sekiz ile genişlettik. üç eksi otuz iki bölü yirmi dört. Buradan eksi yirmi dokuz bölü yirmi dört olmuş oldu. Bakınız, bunları erinmeyin. Bunları tek tek çözün. Eliniz alışsın bunlarda. Geldik beşinci adıma. beşinci adımda A artı B bölü C şeklinde bir kesir görüyorsunuz. Şimdi biz bu kesirleri ifade ederken pratik bir şekilde şöyle yapıyoruz. A ile C'yi çarpıyorsun. Direkt B ile topluyorsun. A çarpı C artı B bölü C. Bakınız tam sayılarda toplama çıkarma nasıl güzel işliyor burada. Eğer ki bu A sayısı, e, bu A sayısı arada eksi varsa A eksi B bölü C şeklinde olursa fark etmiyor. Yine A ile C'yi çarpıyorum. B'den çıkarıyorum bölü C.
Bunun solda ya da sağda olması bir şey ifade etmiyor. Bu sefer B'yi C ile çarparsın, A ile toplarsın. A artı B çarpı C bölü C. Aynı şekilde A eksi B çarpı C bölü C şeklinde ifade edersiniz. Bakınız, şöyle bir şey söyleyelim. bir artı iki bölü üç. bir artı iki bölü üç dediğim zaman sen bir ile üçü çarparsın. bir ile üçü çarparsın. iki ile toplarsın. Bölü üç. O zaman burada sakın ha, değil mi? üç ile ikiyi toplama. Fakat burada tamam bir etkisiz eleman ama beş bölü kaç yapar bu? üç yapmış olur. bir kere üç, üç. Eksi iki bölü üçten burası ne yapar? bir bölü üç olmuş olur. beş artı bir kere üç bölü üçten sekiz bölü üç. üç bölü dört eksi ikiden üç eksi sekiz bölü dört. Buradan da ne yapar bu? Eksi beş bölü dört. Tabii ki biz bunu eksi beş bölü dört diye de ne yaparız? Bu şekilde yazarız. Şimdi yukarıya bir tekrar gelelim. Ee, ya da şu aşağıdakini bir ele alalım. Şunu şöyle de yapabilirdiniz. Bakınız şöyle de yapabilirdiniz. Eksi iki bölü bir diye de yazabilirdiniz bunu. Yani iki bölü bir yazabilirsiniz, problem değil. Bizim size sunmuş olduğumuz buradaki sistem biraz daha basit bir sistem oluyor. Daha hızlı bir çözüme gitmiş oluyorsunuz. Bununla bunu çarpıyorsun. Bununla ne yapıyorsun? Topluyorsun. Mesela bu hızlı bir işlem ama böyle de yapabilirsin. Burayı dört ile genişletirsin. Çünkü bunun paydasında her zaman ne vardı? Gizli birimiz vardı. üç eksi sekiz bölü dört diye de yazabilirim ben. Tek bir payda halinde. Burası da eksi beş bölü dört diye de bunu ne yaparız? Yazarız. Evet, tekrardan durduruyorsunuz videoyu. Alıştırmaları siz yapıyorsunuz. Ondan sonra tekrar kontrol ediyoruz. iki artı üç bölü dört. Ben artık hızlı yapacağım burada. iki ile dördü çarparsın, üç ile toplarsın. Kaç yapar burası? sekiz. sekiz artı üç bölü dörtten on bir bölü dört. dört kere beş yirmi. Eksi bir bölü beşten on dokuz bölü beş. on çarpı yedi yetmiş eksi dokuz bölü yediden altmış bir bölü yedi. bir kere sekiz sekiz. sekiz eksi beş bölü sekizden üç bölü sekiz. iki kere on yirmi. bir artı bir artı yirmi bölü ikiden yirmi bir bölü iki. üç artı yirmi bölü beşten yirmi üç bölü beş.
iki artı yirmi dört bölü üçten yirmi altı bölü üç. dört eksi beş bölü beşten eksi bir bölü beş. Bak bu eksinin yolculuğu payda da olur, paydada da olur, kesinin önünde de olur. Önemlidir, unutma. Ne yapıyorum? yirmi üç eksi kırk bölü beşten eksi on yedi bölü beş. dört eksi kırk bölü beşten ne yapar bu? Eksi yirmi otuz altı bölü beş diye ne yaparız? İfade ederiz. bir bölü iki artı iki bölü üç artı beş bölü altı. Üçlü vermiş. Gayet güzel. Hemen ne yapıyorum burada? iki, üç, altı. Nerede buluşuyor? altıda. Paydayı burayı üç ile, burayı iki ile genişletiyorum. O zaman üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı. E burada da ne yapacak? Hemen paylar toplanır. Aslında bunu bu şekilde yazmak her zaman daha kolaylıktır. Tek payda. Tek payda halinde ne yaptık? Bunu yazdık. Topladınız bunu, kaç gelecek? on iki bölü altıdan. on iki de altıya bölünüyor. Kaç gelir? iki gelmiş olur. Hem çıkarma var hem toplama var. Bunları ne yapabiliriz şimdi burada? Bunları da hemen şöyle yapabiliriz. Paydalar nerede geniş, e, buluşuyor? sekizde. Ben burayı iki ile burayı da dört ile genişletiyorum o zaman. Ne gelecek buradan? iki bölü sekiz eksi üç bölü sekiz artı yirmi bölü sekiz. Ne olacak bunlar? Hemen paydalar toplanır. ikiden üçü çıkardım. yirmi ile topladım bölü sekiz. Bunları topladım. Bak şimdi artık bunlar hızlı bir şekilde toplama becerisine sahip olmamız gerekiyor. ikiden üçü çıkardım. Eksi bir. yirmi ile topladım. İstersen yirmi ile ikiyi topla. yirmi iki. üçü çıkardım. Yani bunların her birisi aynı şey. on dokuz bölü sekiz diye bunları bulursunuz. Bak ne kadar önemli tam sayılarda toplama çıkarma. üç artı dört bölü beş artı üç bölü on. Ne yapıyoruz burada? Burada hemen burada hemen ne yapıyoruz? Ee, paydaları on ile genişletiyoruz. otuz. Bak artık böyle hızlı yazacağım. sekiz artı üç bölü on. Kaç yaptı bu? kırk bir bölü on. Tekrar videomuzu durdurduk. Aşağıdaki işlemleri siz hızlıca ne yapıyorsunuz? Evet, bir nolu alıştırmayla hemen başlayalım. Burası zaten payda da bir, payda da bir. Burayı kaçla genişlettim? on ile, burayı iki ile. Ne yapar bu? Ne yapar bu? on artı sekiz artı bir bölü on. on dokuz bölü on olmuş olur.
Bakınız bunu böyle yapabildiğiniz gibi şuradan da yapabilirdik. Yani biz işlemi şu şekilde de yapabilirdik. Yani gelip buradaki önce şunu çözerdik. Alttakini mesela öyle yapalım. Önce şunu çözelim. Kaç yapar o zaman bu? Bunu çözdüğümüz zaman bu kaç yapar? bir kere üç üç. bir kere üç üç. üçten iki çıktı. bir bölü üç artı beş bölü dokuz. Hemen burada paydayı üç ile genişlettim. üç artı beş bölü dokuz yani sekiz bölü dokuz olmuş oluyor. Mesela önce şunu yapalım. Uzun uzun yazmayalım. Şunu yaparsam ben üç eksi dört değil mi? Artık biliyorum çarpma toplama. Çarpma toplama. üç eksi dört eksi bir bölü dört artı beş bölü dokuz. O zaman bunun paydasını dokuzla burayı da dört ile genişletirsem eksi dokuz artı yirmi bölü otuz altı buradan da on bir bölü otuz altı olmuş olur. altı eksi iki bölü üç. Hemen şurayı yapıyorum. Şurayı yapalım. üç kere altı on sekiz. on sekiz. on sekizden iki çıkarsa on altı bölü üç artı bir bölü altı. Umarım anladık. Burayı iki ile genişlettim. Kaç yaptı burası? otuz iki. Bir daha artık otuz üç bölü altı diye hızlı bir şekilde ne yaparım bunu yazarım. Ee, hangisi işinize kolay geliyorsa şuradan da, şuradan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önce şurayı da çözebilirsiniz. Kesiri çözelim. Sıkıntı yok. Ben burayı üç ile genişleteceğim. Burayı beş ile genişleteceğim. Kaç yapacak? on iki eksi on bölü on beş artı bir. Buradan da iki bölü on beş artı bir. Hata yapmayalım. Ee, bir kere on beş, on beş, iki daha bak çarpıyorum topluyorum. on yedi bölü on beş olmuş olur. Geldim buraya. Şu işlemi yapmak istiyorum önce. iki kere yedi on dört, bir daha on beş bölü yedi eksi dört bölü üç. Burayı üç ile burayı yedi ile genişlettim. Burası kırk beş eksi yirmi sekiz bölü yirmi bir. kırk beşten yirmi sekizi çıkartırsam on yedi yapar. on yedi bölü yirmi bir şeklinde ne yaparız bunu yazarız. Evet. yedi nolu soru. Hemen şunu yapalım. Paydayı kaçla genişletiyorum? Paydayı kaçla genişletiyorum? Burayı sekiz ile, burayı üç ile. Hemen on altı eksi on beş bölü yirmi dört artı iki, bir bölü yirmi dört artı iki çarptım. iki kere yirmi dört kırk sekiz, kırk dokuz bölü yirmi dört olmuş olur. Evet. Geldim şurayı yapmak istiyorum. Eksi bir ile ikiyi çarptım. Eksi iki hemen eksi iki artı beş bölü iki artı dokuz bölü dört. Burası yapıyor. üç bölü iki, paydalarını iki ile genişletiyorum. Bakınız burası üç yaptı. üç kere iki altı artı dokuz bölü dört dersin. Burası da on beş bölü dört olmuş olur. Şunu yapalım.
Eksi sekiz, eksi üç bölü sekiz artı bir bölü dört. Hemen bu eksi on bir bölü sekiz artı. Burası da iki ile genişletelim. iki bölü sekiz toplarsak buradan eksi dokuz bölü sekiz olmuş olur. Şu paydayı iki ile genişlettim. Kaç yaptı burası? iki bölü iki eksi beş bölü on iki artı bir. Burası da eksi üç bölü on iki artı bir. <clears throat> Sadeleştirme işlemi yaparsın burada. Eksi bir bölü dört artı bir. Ve şimdi sen buradaki işlemi toplarsın. Eksi bir artı dört bölü dörtten üç bölü dört olmuş olur.